Efendim merhabalar herkese. İkinci Ekim videosunu çekiyoruz kitaplarımızla. Efendim gördüğünüz gibi kitap tanıtımına devam ediyorum. Ama bugün biraz farklı bir şey deneyeceğim. Bir tane kitap, kitaba yoğunlaşacağım sadece. Bunları bu tarafa çekiyorum. Bunların da zamanı gelecek efendim. Önümüzdeki günlerde tanıtacağım buradaki kitapları da. Fakat bugün ayrıca şu kitapla yola çıkmak istiyorum efendim. Uçucu Bedenler. Elizabeth Grosz'un çok çok şahane kitap kitaplarından bir iki tane kitabı var çünkü bu da yeni çıktı. Efendim Nota Bene yayın evinden. Ee, harika bir kitap. Bu kitabı özellikle parantez açmak istiyorum. Çünkü e, yani bambaşka bir metin diyebilirim baştan son, sona. Bedenlerimiz üzerine şimdiye kadar bize öğretilen beden kavramını tamamen ters çeviren, daha doğrusu farklı bakış açılarından bakmamızı sağlayan bir metinle karşı karşıyayız. Şimdi geçeceğim. Şöyle bir rahat pozisyona <laughs> geçeyim. Şöyle. Birazcık da kısayım. Efendim eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Evet, müzik enerjimizi yükselten çok önemli bir unsur. O yüzden de böyle video aç- açılışlarımda koymayı seviyorum müziği. Ee, evet, Uçucu Bedenler, Bedensel Bir Feminizme Doğru. Kitabın alt başlığı bu. Alt başlığı da çok değerli bu, anla, e, bu açıdan. E, oraya da parantezler açacağım. Ama şöyle bir kitapla karşı karşıyayız, karşı karşıyayız her şeyden önce. Şimdiye kadar bedenlerimiz üzerine, beden kavramı üzerine çok fazla akademik yazı yazıldı. Ee, akademik yazıdan kastım şu, akademik düzeyde çok fazla psikanalitik yazılar, çok fazla psikoloji içeren yazılar, çok fazla felsefi içerikli olan yazılar, feminizm içerikli yazılar ve manifestolar yayınlandı şimdiye kadar. Ama Elizabeth Grosz şöyle bakıyor meseleye. Tamamen e, bütün şimdiye kadar yazılanlara karşı farklı sözler söylüyor. Farklı açılardan bakıyor, farklı cümleler kuruyor. Bütün bu bilgileri bünyesinde toplayarak bugüne kadar yazılmış hiçbir bilgiyi atmaksızın onları da değerlendirerek ama bambaşka bir kıyıdan, bambaşka bir bakış açısıyla bize böyle bir kitap armağan ediyor. Bu kadar değerli bir metin armağan ediyor diyebiliriz. Şimdi efendim Ee, hiç aklıma <laughs> geldikçe söyleyeyim. Yani biraz önce saydığım şeylere farklı bir anlatım biçimi getiriyor aslında. Yani bambaşka bir anlatım biçimi getiriyor. Şimdi ben bu kitabın aslına bakarsanız arka kapa- kapağına çok vurularak edindim bu kitabı. Yani ilk flörtleşmemiz kitapla arka kapağına, kapağındaki yazılanları okuduktan sonra oluşmaya başladı. Şimdi size de okuyacağım. Efendim. Uçucu bedenler bedeni çeperden alıp incelemenin merkezine çekecek ve böylece bedenin öznelliğin ana maddesi olarak kavranmasını sağlayacak bir yeniden düşünme çalışmasıdır. İncelemenin merkezine çekecek, he, çeperden alıp incelemenin merkezine çekecek ve böylece bedenin öznelliğin ana maddesi olarak kavranmasını sağlayacak bir yeniden düşünme çalışmasıdır. Yani benim biraz önce bahsettiğim farklı bir kıyıdan bakma meselesi aslında. E, şimdiye kadar oluşmuş çeperden alıyor ve, ve yeni bir düşünce sistemi yaratıyor. O kadar heyecanlanıyorum ki burada okuduğumu tekrarlıyorum <laughs> size. Özne bedenli bir varlık olarak tanındığında özgürlüklerinin nörtleştirilmesi ve yok sayılması kolaylıkla mümkün olmaz. Kadının erkek tanımı içine batırılması sonucunda kadının başına gelen bu olmuştur. Beden, cinsel farkın müttefikidir ve görünürde tehlikesiz olan ancak kadınların kültürel ve entelektüel olarak ortadan kaldırılmasını gizleyen fallus merkezci bir takım kabullerin sorgulanmasında anahtar bir terimdir. Hümanizmin evrenselci ve evrenselleştiren kabullerini sorgulamaya yardım eder. Hümanizm kavrayışı üzerinden kadınların ve tüm başka grupların özgürlükleri, konumları ve tarihleri geçersiz veya gereksiz kılınmıştır. Beden, öznenin içselliğine bir insan doğası atfetme eğilimine direnir ve öznelliği birbirini dışlayan iki alana ayıran dualizm eğilimlerine karşı koyar. Ancak tabii ki bedenin de müzakere edilmesi ve ilgilenilmesi gereken problemleri, riskleri ve tehlikeleri yok değildir. Şimdi bir yere ayrılmayın, devam edeceğim. Asıl ikinci bir paragraf var aşağıda. Benim bu kitabı edinme ve bu kitapla ilgili bir şeyler yazma isteğini bende uyandıran, bir inceleme yazma isteğini bende uyandıran en önemli faktör bu ikinci paragraf. Çünkü bugüne kadar bedenler, kadın bedeni ve erkek bedeni ve e, cinsellikle ilgili, yani beden, başta olmak üzere kadın bedeni ve erkek bedeninden yola çıkarak vardığımız cinsellik mevzuuna çok başka bir açıdan baktığını bu kitabın bu paragraftan anlıyoruz. O yüzden de içeriği merak ederek okumak istiyoruz. Okumak istedim daha doğrusu bu kitabı. Ve üzerine bir şeyler yazmak istedim. Efendim, bu kitap aynı zamanda kendisinin doğrudan tartışmadığı bir şey hakkında. Bu kaygan ve buğulak terimin tüm zengin titreşimleriyle birlikte bu kitap cinsellik üzerine. Bu terimin kitap kapsamında ilgilenilen meseleler bağlamında geçerli olan en az dört farklı anlamı var. Birincisi, cinsellik, bir özneyi bir nesneye yönelten bir dürtü, bir impuls veya bir tahrik olma biçimi olarak anlaşılabilir. Psikanaliz, cinselliğin bir dürtü olarak incelendiği büyük bilimdir. İkincisi, cinsellik, bedenleri, organları, hazları ve çoğunlukla ama her zaman olmamak koşuluyla orgazmı içeren bir edim, bir dizi pratik veya davranış olarak anlaşılabilir. Üçüncüsü, cinsellik, bir kimlik bakımından da anlaşılabilir. Bugün yaygın biçimde toplumsal cinsiyet terimleriyle tarif edilen bedenlerin cinsiyeti en az iki farklı biçim önerir ve genelde kadın erkek ikili karşıtlığı üzerinden anlaşılır. Ve dördüncüsü, altını çiziyorum buranın, cinsellik çoğunlukla öznelerin arzularının, farklarının ve bedenlerinin, haz anlayışlarının belli biçimleri olduğunu belirten bir dizi yönelime, konumlamaya ve arzuya işaret eder. Ee, çok farklı bir kitapla karşı karşıyayız. Ee, bedenimizi farklı yönleriyle ele alan bir kitapla karşı karşıyayız. Bedenlerimizi farklı açılardan anlamamız gerektiğini ve o farklı açıları bayağı bir düşünmemiz gerektiğini bize satır satır anlatan bir kitapla karşı karşıyayız. Ezberlerimizin bozulmasına ihtiyacımız var. Özellikle de e, niye bu başımıza geldi dediğimiz pandemi sürecinden sonra kafamızı iki elimizin arasına alıp bugüne kadar bize ezberletilen her konu üzerine çok fazla düşünmemiz ve artık bazı kalıpları kırmamız gerekiyor. Aslında bu kitap birazcık da onu bize gösteriyor. Efendim, Uçucu Bedenler. Öneriyorum. Diğer kitapları da daha sonraki videolarımda sizlerle tabii ki paylaşacağım. Masamdaki diğer kitapları sevgilerimle görüşmek üzere.